Turgay Güler Akşam Gazetesi. C H P'nin polis şehit eden gazetecisi. Kod adı Zozan Tolan. Gerçek adı Dilşah Ercan. P K K'lı bir terörist. Ama C H P'nin hazırladığı tutuklu gazeteciler raporunda da adı var. Tahmin ettiğiniz üzere gazeteci diye C H P imzalı o skandal raporda Türkiye için dünyanın en büyük cezaevi deniliyor. Gerçeklerden biri Zozan Tolan. Gerçi o raporda adı geçen hiçbir gazeteci gazetecilik faaliyetlerinden ötürü tutuklanmış değil ya. Neyse. Bu rapor uluslararası sözde demokrasi kuruluşları ile paylaşılıyor. Türkiye hedef gösteriliyor. Kemal Bey'imiz de her fırsatta tutuklu gazeteciler diyerek gündeme getiriyor. İşte o gazeteci, yani Zozan Tolan, yani Dilşah Ercan, yani P K K'lı terörist önceki akşam Mersin'in Mezitli ilçesinde yanında başka bir kadın teröristle birlikte ortaya çıktı. Tece mahallesindeki polis evine alçakça, kahpece, kalleşçe bir saldırı gerçekleştirdi. O saldırıda polis memuru Sedat Gezer şehit oldu. Kemal Bey'in uğruna rapor hazırlattığı sözüm ona o gazeteci, aslan gibi, dağ gibi bir babayı ailesinden koparttı. Saldırı sonrasında çıkan çatışmada iki kadın terörist yara aldı. Zozan Tolan kaçamayacaklarını anlayınca sırt çantasındaki bombayı patlattı. İkisi de geberip gitti. Sonra ne mi oldu? Kemal Bey gazeteci dediği o teröristi sosyal medya hesabından isim vermeden lanetledi. Hem isim vermedi hem de P K K terör örgütü diyemedi. Meral Akşener de P K K diyemedi. Ahmet Davutoğlu da P K K diyemedi. Ali Babacan da diyemedi. Altılı Masa'nın diğer temsilcileri de. Ama aynı Kemal Bey en az P K K terör örgütü kadar alçak, kahpece ve kalleş olan IŞİD'in saldırılarını kınarken IŞİD diyebiliyordu. Biz şimdi gelelim asıl meseleye. Kemal Bey, siz şimdi şehidimiz Sedat Gezer'in ailesini ziyaret edip helallik isteyecek misiniz? Eşinin, çocuklarının, anasının, babasının yüzüne bakıp biz bu Dilşah için dünyayı ayağa kaldırdık, ona gazeteci dedik, bizi affedin diyebilecek misiniz? İstemeyecek, demeyecek. Ya ne yapacak? Hani terör bitmişti diyecek ama millete yutturamayacak. Bu arada C H P'nin bu türden sahip çıkmadıkları H D P'ye yetişti. Demem o ki C H P'nin vukuatı çok. Bunlar D H K P C'li teröristleri de meclise ağırlamışlardı. Bunlar savcı Selim Kiraz'ın katillerini de arka çıkmışlardı. Neyse, Kemal Bey A B D ziyareti hazırlıklarını yapıyor. Bu konularla meşgul olacağını düşünmüyorum. Bütün enerjisini bu ziyarete ayırmış. Hele bir de Amerika Birleşik Devletleri'ne gidip gelsin de sonrasına bakarız. Yazık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partiyi ne hale getirdiler? Bağımsızlık benim karakterim diyen İlk genel başkan. Terörle mücadele tezkeresine hayır diyen sor genel başkan. Uzun lafın kısası. C H P el değiştirdi. C H P artık C H P değil. Son bir cümlem daha var da kurmayacağım. Samimi C H P'lileri üzmek istemiyorum. Ama onlar da lütfen partilerine sahip çıksınlar. Bu gidişat nereye Allah aşkına? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.